Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraberiz. Ben Hüseyin Can. Bugün sizlere Peygamberimizin hayatından 32. gününü anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Ona Muhammedül Emin dediler. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem artık çocukluktan çıkmıştı. Amcasının yanında geçen yıllar içinde yakışıklı bir delikanlı olmuştu. Uzuna yakın orta boyluydu. Saçları siyah, gür ve dalgalıydı. Kaşları birbirine yakın, kirpikleri uzundu. Göz bebekleri simsiyahtı. Bakışları çok güzeldi. Dişleri inci gibi inci gibi dizi diziydi. Daima güler yüzlüydü. Ağzından hep güzel sözler dökülürdü. Kimseyi kırmazdı. Her şeyin güzel yönünü görürdü. Güzel düşünür, güzel konuşurdu. Bunun için herkes ona hayrandı. Onu bir görenler yanından ayrılmak istemezlerdi. Zor bir çocukluk geçirmişti. Fakat örnek bir insan olmuştu. Onun dürüstlüğü dillere destandı. Büyüdükçe ünü Mekke'ye yayılmıştı. Onun güzel ahlakı dilden dile dolaşıyordu. Mekke'de en güvenilir insan oydu. İnsanlar en değerli eşyalarını ona emanet ediyorlardı. Çünkü o aldığı emaneti çok iyi korurdu. Herkese yardım ederdi. Bunun için de onun sevgisi kalplere yerleşmişti. Her yerde adı anılıyordu. Muhammed asla yalan söylemez diyorlardı. Ona güvendiğimiz kadar kimseye güvenmeyiz. Onu o kadar çok sevdiler. Ona o kadar çok güvendiler ki isminin yanına bir isim daha eklediler. Ona Muhammedül Emin dediler. Emin demek güvenilir demekti. Asla yalan söylemeyen, hiç kötülük yapmayan demekti. Hep sevilen, hep sayılan demekti. Daima güzel söz söyleyen, güzelliği hatırlatan demekti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dost düşman demeden herkesin canını malını koruyordu. Mekke kentinde Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin varlığı herkese güven veriyordu. Çünkü Muhammed huzur ve sevgi demekti. Emin ise güven ve doğruluk. Bu özelliklerin tamamı onda vardı. O artık Mekkelilerin Muhammedül Emini idi. Evet sevgili arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.